Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle akvaryumumuza görsel şölen katacak karidesler ve yavru balıklar için bir cennet niteliği taşıyan moss tepesi nasıl yapılır? Aşama aşama moss tepesinin gelişimi nasıl olur? Bunları izleyeceğiz. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip destek olursanız çok seviniriz. Bu videoyu çekerken ve aşama aşama gelişimlerini gözlerken ben çok keyif aldım. Umarım izlerken sizler de çok keyif alırsınız. Hazırsanız videomuza geçelim. Moss tepesini yaparken ilk başta taşlarımızı silikon makinesiyle yapıştırarak başlıyoruz. Basit bir silikon tabancası ve lav kırıklarını kullanarak moss tepemizi yapmaya başlıyoruz. İlk başta taşlarımızı silikonu sürüyoruz ve taşlarımızı yapıştırmaya başlıyoruz. Taşları birbirine yapıştıra yapıştıra tepemizi tamamlayacağız. İlk başta çok zor görünse de günlük 10 dakika 15 dakika ayırarak moss tepemizin yapımını aşama aşama tamamlayabiliriz. Özellikle yapboz yapmayı seviyorsanız, günlük 10 dakika 20 dakika müzik eşliğinde kafanızı dağıtmak istiyorsanız bu şekilde taşları kullanarak aşama aşama moss tepesini yapabilirsiniz. Moss tepemizin en önemli kısmı taban kısmı. Taban kısmımızda büyük taşları silikonla birbirine yapıştırıyoruz. Daha sonra üst kısımlarını yapıştırmaya devam ediyoruz. Tasarımını istediğiniz gibi yapabilirsiniz. İsterseniz köprü yapın, isterseniz mağara yapın. Tamamen hayal gücünüze göre ne tasarlamak istiyorsanız onu yapabilirsiniz. Ben düz bir tepe yaptım. Düz bir tepe yapmak için bu kadar uğraşmaya değer miydi? Aslında değmezdi. Ama ben siz görün diye, hadi bu şekilde de yapabilirsiniz diye tek tek taşları yapıştırıp basit bir moss tepesi yaptım. Yapmış olduğum moss tepesi akvaryumuma gayet uyumlu bir şekilde oldu. Şimdiki aşamada ise moss tepesinin üzerine mosslarımızı yerleştiriyoruz. Kolayca ulaşabileceğiniz tele sarılmış mossları kullanabilirsiniz. Benim kullandığım moss Christmas moss. Sizler farklı moss türlerini de deneyebilirsiniz.
Moss tellerini tepemize uygun bir şekilde yerleştirmeye başlıyoruz. Daha sonra tepemize uygun olacak şekilde moss tellerimizin ucunu büküyoruz ve tepemizin başlangıcı hazır. Bundan sonra aşama aşama gelişimlerini takip edeceğiz arkadaşlar. Moss tepemizi gelişirken 3. günde akvaryumuma karidesleri ekliyorum. Çünkü karidesler hem mosslarımızın bakımını sağlar hem de mosslar karidesler için çok güzel bir üreme alanları. Burada gelişerek, büyüyerek üremeye devam edebilirler. Birinci haftanın sonunda mosslarımız yavaş yavaş kendini göstermeye başladı. Tellerin dışına çıkarak kendini kurtarmaya başladılar. Bu sırada karideslerimize rahat bir şekilde yaşamaya devam ediyorlar. Hatta 20. güne geldiğim zaman çok güzel bir sürprizle karşılaştım. Mossların içinde küçük küçük karides yavrularını görmeye başladım. Aynı zamanda mosslarımız da gelişmeye devam ediyordu. Hem mossların gelişimini görmek hem de karideslerimizin yavrularını görmek beni çok mutlu etti. Ayrıca akvaryumumuza ufak tefek bitkiler de eklemeye başladım. Burada gördüğünüz gibi hamile bir karidesimiz var. Yaklaşık 20 gün sonra bu karidesten de yavrularımızı alacağız ve yavrularımız moss tepesinde çoğalmaya başlayacak. 25. güne geldiğimiz zaman çok kötü bir sürprize karşılaştım. Moss tepesinin üstünde büyük büyük sakal yosunlar oluşmaya başladı. Bunun dışında diğer bitkilerimizde de sakal yosunu, siyah yosunlar her yeri kaplamaya başladı. Akvaryumu ilk kurduğumuz zaman akvaryumumuzdaki istemediğimiz yosunlar gayet olağan bir durumdur. Hatta camlarımız da baştan sona yosunla kaplandı. Peki biz bu yosuna nasıl baş edebiliriz arkadaşlar? İlk aşama camlardaki yosunlar için vatozları kullanabiliriz. Ben de kendi ürettiğim vatoz yavrularını buraya ekledim. Ayrıca 4 adet mavi elma salyangozu aldım. Diğer yosundan kurtulma yöntemleri haftalık su değişimleri, haftalık akvaryumunuzun 4'te 1'ini değiştirerek ya da 3 günde bir de olabilir arkadaşlar. Bu tamamen sizin yosun miktarınıza bağlı. 3 günde bir, 4 günde bir, bir haftada bir suylarınızı değiştirerek yosunlarla mücadele edebilirsiniz. Diğer bir yöntem ise akvaryumunuza diğer bitkileri eklemek. Bitki sayınız ne kadar fazla olursa akvaryumdaki yosunlarla mücadele o kadar fazla olacaktır. Bir ayın sonunda akvaryumdaki yosun problemini çözdüm arkadaşlar. 40. güne geldiğimiz zaman artık hem bitkilerimizin gelişimi gayet iyi olmaya başladı, hem de mosslarımız artık teli kapattılar. Mosslarımız teli kapattığı andan itibaren çok hızlı bir gelişim yakalıyorlar. Görmüş olduğunuz gibi mosslarımız saç gibi çıkmaya başladılar. Bunların arasında yavru karideslerimiz oluyor. Buraya balıklarımızı ekledik bir iki tane. Bunlar da büyüdüğü zaman, yavruladığı zaman yavruları da bunun içinde gezmeye başlayacak.
Tabii ki yosunla mücadelede en büyük faktör benim için elma salyangozları oldu. Elma salyangozları tam bir yosun canavarı arkadaşlar. Girdiği her yerdeki yosunu bitiriyorlar. Yaklaşık 4 tane benim akvaryumum için yeterli oldu. Tüm yosunu engelledi arkadaşlar. 70. güne geldiğimiz zaman artık balıklarımız büyüdü, bitkilerimiz büyüdü. Bitkilerimizin budama vakti geldi hatta. Hatta vatozlarımız da gayet güzel bir şekilde büyümeye devam ediyorlar. Camları temizliyorlar. Karideslerimiz de yine çoğalmaya başladılar. Ve moss tepemiz saçaklamaya başladı. Artık yavaş yavaş ön taraflarını, yan taraflarını kapatmaya devam ediyorlar. 80. güne geldiğimiz zaman artık akvaryumumuzun dengesi yavaş yavaş oturmaya başladı. Yavaş yavaş istediğimiz konuma gelmeye başladı. Bitkilerimiz çok güzel bir şekilde yosunlardan kurtulup gelişmeye devam ettiler. Ayrıca kırmızı bitkilerimiz akvaryumda çok güzel bir görsel şölen katıyor. Kırmızı bitkilerle alakalı kısa bir video yayınladım. Bunu da üstteki linkten ulaşabilirsiniz. Mosslarımız ise gayet saçaklı, gayet büyük bir şekilde uzamaya, büyümeye devam ediyor. Karideslerimiz için adeta bir cennet görevi görüyor. Ve mosslarımız 80. güne geldiği zaman yan taraflara uzamaya devam ediyor. Yakın bir zamanda bu yan tarafa uzayan yosunlar da uzayarak tüm tepeyi kapatacaktır arkadaşlar. Artık 5. aya geldiğimiz zaman akvaryumda hemen hemen istediğimiz görseli kazandık. Bu sırada neler oldu? Bitkilerimizin hepsi büyüdü. Bitkileri budadım. Yeniden koydum yere. Balıklarımız büyüdü, balıklarımız çoğaldı, karideslerimiz çoğaldı. Mossumuz, moss tepemiz aşırı bir şekilde uzadı. Hatta bu moss tepesini budayacağız arkadaşlar. Budama nasıl yapılıyor? Videonun ilerleyen kısımlarında bunu da göstereceğim. Mosslarımız tepenin her yerini kapattı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kocaman bir tepe haline geldi. Mosslarımız her yeri saçakladı. Bunun için de küçük karideslerimiz çok rahat bir şekilde türüyorlar ve neredeyse hiç kayıp vermiyorsunuz. Ayrıca küçük balıklarımız da bu mossların arasında gezerek gayet iyi bir şekilde korunmalarına devam ediyorlar. Akvaryumumuzda genel bir şekilde bitkilerimizin ne kadar sağlıklı bir şekilde büyüdüğünü, balıklarımızın ne kadar canlı olduğunu, bitkilerimizin ne kadar uzadığını görebiliyoruz. Şu anda aslında istediğimiz akvaryum görselini sağlamış bulunmaktayız.
Kırmızı bitkilerimizi budadık. Tekrar dibinden geri diktim. Bokapaloramız uzadı. Moss tepesinin ardından gözükmeye başladı. Diğer budadığımız bitkileri tekrar diktik. Ve bu şekilde görmüş olduğunuz gibi gayet güzel bitkili, mosslu bir akvaryumumuz oldu. Şimdi ise mosumuzu buduyoruz arkadaşlar. Budamaya önce yan taraflardaki uzamış kısımlarla başlıyoruz. Yavaş yavaş dikkatli bir şekilde mosları kesiyoruz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bir tutam moss arkadaşlar budanmış oldu. Bu mosu tekrar tele sarıp kullanabilirsiniz. İstediğiniz gibi tekrar tekrar tepe yapmak için ya da başka yerlerde kullanmak için bu mossları kullanabilirsiniz. Yaklaşık 5 aylık bu serüven benim için çok heyecan vericiydi, çok eğlenceliydi. İyisiyle, kötüsüyle, tatlısıyla arkadaşlar bu serüvenimizi sonuna getirdik. Akvaryumdaki diğer bitkilerimiz büyüdü. Balıklarımız çoğaldı, karideslerimiz çoğaldı. Gayet güzel bir akvaryum kurulumunu tamamlamış olduk. Umarım sizler de videoyu izlerken keyif almışsınızdır. Umarım hoşunuza gitmiştir. Hepinize keyifli hobiler arkadaşlar.